Tavan dese yere göğe <laughs> hani ne dese haklı, kendi dişi kırıldı. Peki bu arada unuttum zannetmeyin, Şiva ve Volkan bir sürprizimiz var diye diye bugün beni yediler. Neymiş o sürpriz, söyleyin bakayım.
Söyleyeyim mi?
Söyle hayatım.
Ben mi söyleyeyim, sen mi?
Sen söyle sen. Daha iyi olur.
Ay söyleyin artık tamam ya.
Hadi merak ettik.
Biz nikah daire gidecek yine.
Kız var ya, nikah kıydık zannettim. Nikah kıydık da geldik diyeceksiniz zannettim.
Aynen.
Ben siz ha diye.
Siz bizim şahit olmadan yapmayız.
Ha tamam, aferin size. Ne oldu şimdi tam ben anlamadım. Ne dediniz?
Şimdi nikah daire gitmek karar verdik.
Hı.
Nikah günü alacağız.
Hı.
Haziran sonu da evlenmek var. Hı hı.
Evet.
En son dediğinizde Volkan vazgeçmişti.
Diyorsunuz da. Vallahi şimdi ben de aynı şeyi düşündüm biliyor musunuz?
Yine Volkan boş vaatlerle kandırmış.
Yani ne yapacağız şimdi sizinle böyle bak. Haziran sonunda evlenme gün almak için nikah dairesine gitmek istiyorsunuz.
Evet. Aynen gün alalım istiyoruz Şiva'yla.
Peki çocuklar şöyle yapalım mı? Gel hayatım. İyi misin?
İyiyim iyiyim ablacığım, problem yok, teşekkür ederim.
Tamam.
Siz fazla <laughs> sevinmediniz sanki de.
Ya şöyle Volkan, aslında çok seviniyorum ama hani yarım kalan şeyler var sizinle ilgili. Yani mutlaka bak ileride arıza çıkabilir. Nereden çıkabilir? Senin annenden çıkabilir. Şimdi ben anneni biliyorum, konuştuk da ama buraya gelemiyor.
Evet.
Herkes de canlı yayına çıkmak zorunda değil. Hani ekran başka bir şey yani, çekiniyor kadın. Oğlum ben yapamam zaten, tutulur kalırım diyor. Zorla da getirecek halim yok yani. Ama şöyle bir şey var Volkan. Ben annenden rica etsem o gelir biliyorum. Gerekirse ekrana da çıkartmam. Ama gerçekten hani ben alacağım biletini, getirteceğim. Karşımda onay versin size. Çünkü böyle aileler siz bir işlere kalkışıyorsunuz, final iyi olmuyor. Yani görüyoruz burada hepimiz, üzülüyorum. Bir de nikah şahidiniz olacağım. Onay versin, tamam mı? Ondan sonra beraber gidelim, gün alalım. Ama annem bir gelsin, tamam. Gerekirse çıkartmam ekrana ya da göstermem yani. Ama onay verdiğini ben bir duyayım, bir karşılıklı göreyim sizi.
Tamam. Aynen.
Ondan sonra gidelim hep beraber, tamam mı? Gününüzü alalım, nikahınızı ben kıyayım, düğününüzü yapayım, gelinliğini alayım, damatlığını alayım, tamam mı?
Tamam Zahide Hanım.
Harika bir eğlence de yapayım.
Tamam.
Ama yarım yarım gitmeyelim bak bundan sonra, tamam.
Siz ne diyorsanız olsun o zaman Zahide Hanım.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, inanın bak sizi düşündüğüm için böyle söylüyorum.
Evet Zahide Hanım.
Tamam, peki. Hadi bakalım. O zaman tatlıları yedik, yorumlara geçelim. Zeynep, tatlı için yorumun ne?
Çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Sadece bir tık kıtır olabilirdi.
Ama muhallebili olduğu için.
Ama o da bekledi, bir şeyler oldu.
Yok, muhallebili olduğu için.
Evet, içinde muhallebi olunca
Yo üstü hani bir tık ama güzel.
Son katına kadar muhallebi koydum ya.
Şekeri, her şeyi içinin ben hamur olur zannettim. Yalan yok şimdi. Hiçbir şekilde hamur olmamış. Eline sağlık.
tam sister oldu bunlar Şiva.
<laughs>
Çünkü gerçi şöyle, Zeynep gerçekten beğenmezse asla söylemez. Demek ki gerçekten beğendi.
Yok, bence benim hamur açmadan korktu ikisi.
Yok beğendim.
Şimdi birleşip beni göndermek çalışıyorlar.
Açmandan değil, açamamandan.
Zeynep.
Peki Şiva, sen nasıl buldun tatlıyı?
Tatlı.
Sema, muhallebi yufka sen mi keşfettin?
Evet.
Olmamış. Keşke yapmasaydın.
Keşke sen de yapabilseydin Şiva. Bizi eleştireceğine yani boş boş.
Sema, gerçekten keşke bir kere daha yarışmasaydın. En azından aklımda bir Sema ya, hatıra kalırdı. Eli lezzetli Sema. Şimdi o hatıralar hepsini bozdum.
Ha, o kadar mı kötü Şiva ya?
Yenilmelere
Kendisi dişi kırıldı. Ben ne diyeyim?
cazibesinden ama güzelliğinden, lezzetinden, damak çatlatan diye buna diyorlar işte Şivacığım.
Diş gitti. Diş şaşırdı. Diş dedi ben bu baklava mı başka bir şey mi? Nasıl bunu yesem kırıldı. Dayanamadı.
Artık susma zamanı geldi Şivacığım. Lütfen artık ya.
Korktum kız, ne oluyor o ses ne diye.
Beni öyle susturamazsın Sema.
Ay ben seni sustururum.
Çok ayıp.
Merak etme. Nasıl geçen yarışmalarda susturduysam, yani güzelce böyle bay bay yaptıysam burada da hakkın gelmiş senin, sıran gelmiş bence.
Hayır. Sen susturamadın. Hayır, sen gittin, ben senin arkada bay bay yaptım.
Fazla kalmışsın bence. Yalnız ben kazanarak gittim. Sonuncu olarak değil, birinci olarak gittim.
Yorum daha bitmedi. Yorum daha bitmedi.
Dinliyorum.
Hamur içi hepsi.
Çakma my sister, buyur.
Hepsi hamur içi. Bak.
Dikkatini çekerim. Sen hayatında muhallebili baklava yedin mi acaba?
Yok çünkü.
Yok, işte benim tarifim. O bulamazsın, spesiyel.
Ben de şehriye baklava yaptım. O da benim special.
En son kimin çenesi kırılmıştı
Onu hatırlatma, onu hatırlatma.
Aman Allah'ım.
acaba?
Peki. Neyse bu muhabbet bitmez. Büşra nasıl buldun?
Tatlı güzel de ellerine sağlık. Çok beğendim.
Afiyet olsun.
Alisa?
Ben de çok beğendim. Çok değişik bir tatlı olmuş. İlk defa yedim. Çok güzel. Çok beğendim.
Afiyet olsun.
Peki. Arkadaşlar topluyoruz bunları, hemen puanlamaya geçiyoruz.
Mutfak Bahane.
Arkadaşlar herkes ismini yazdı. Lütfen puanlamayı yapalım. Buyurun, herhalde bir çıkmaz bugünden de. Buyurun. Ve arkadaşlar hemen kapatalım, hemen gönderin bana. Bartu gel. Hemen al bunları. Bartu onları götürürken ve hesaplarken arkadaşlar gün birincisini bugün belirleyeceğiz. Bakalım kim olacak? Alisa kaldı. 1 ve 5 kaldı bu arada. Alisa kaldı.
Ya bir daha kırmızı giyme bak.
Sema kaldı ama Alisa dünden temkinli. Kırmızı giydi yine. Belki 5'i ben alırım diye. Bakalım o kırmızı ona 5 mi getirecek, 1 mi getirecek? Hazır mısınız? Rabia Hanım.
Buyur Zahide Hanım.
Hadi açalım 5'i. Ve açalım lütfen.
Gün birincisi geliyor ve Alisa geliyor.
Oh be! Yes. Ben bildim ben. Ben bildim.
Vallahi yarın herkes kırmızı giyip gelecek.
Ben bildim.
Gel Sergen gel.
Ben ama yoruldum.
Sergen de hazır bekliyor.
Yoruldum artık ya. Her gün her gün.
Bırak şimdi bırak. <laughs> Aa, yer kalmadı.
Aa, gerçekten kırmızı giydim bakın.
Artık alıştı kırmızı giye giye.
Kaç tane oldu Alisa?
Sana ne?
Hayır, ben birinciyim ya, o yüzden.
Sana ne? <laughs>
Kıyaslamak için.
Artık sen birinci değilsin.
Artık Alisa birinci.
13 tane bende.
Bende de.
Bugün 13 mü oldu sende de?
Evet, ben de bugün 13 tane oldu.
Peki Alisa, tebrik ediyorum. Arkadaşlar masa toplam puanını açıklayacağım. Maraşal gibi oldun ha Alisa <laughs> vallahi.
Öyle. <laughs>
Peki arkadaşlar, Sema ve Gökhan çifti yarıştı bugün. Masa toplam puanları geliyor. Bu arada biliyorsunuz artık en düşük puan alanı göndermek zorundayım. Bu durumda yüksek puan almaları gerekiyor. Ve masa toplam puanları 25.
Aa, dünden iyi.
Oo, çok iyi.
Dün 24'tü, bugün 25. Bakalım onları geçebilen olacak mı? Sizi çok seviyoruz. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.